Sedef, egzama veya otoimmün cilt rahatsızlıkları hayatınızı olumsuz mu etkiliyor? Vücudunuzun içi bir savaş alanı. Bağışıklık sistemi bazen bu savaşta yetersiz kalabiliyor. Cildinizdeki inatçı kızarıklıklar, kaşıntılar, rahatsızlık hissi bağışıklık sisteminizin dengesizliğinden kaynaklanabilir. Peki bu savaşçıları güçlendirmenin ve vücudunuzdaki yangını söndürmenin doğal bir yolu var mıdır? İşte tam bu noktada mürüssafi şurup ve çörek otu yağının sinerjik gücünden faydalanıyoruz. Mürüssafide bulunan safran, cedvar, tarçın ve çörek otu yağının ana etken maddesi timokinon, bağışıklık sisteminizin fren mekanizmasını güçlendirerek aşırı tepkileri baskılar. Peki tüm bunlar ne anlama geliyor? Cildinizdeki iltihaplanma gözle görülür şekilde azalır. Sedef lezyonları geriler ve vücudunuzdaki inflamasyon belirteçleri düşüşe geçer. Bununla da kalmaz. Cetvar ve tarçın pankreas sağlığını desteklerken safran ve zeytin yaprağı sinir sistemi ve doku yenilenmesinde katkı sağlar. Cildinizin ve genel sağlığınızın derinlemesine iyileşmesi için bağışıklık sisteminize doğal bir destek sunar. Bu güçlü ikili hakkında daha fazla bilgi için bizimle iletişime geçin. Sağlıklı günler dilerim.